Evet. Şimdi size dudağınızı nasıl parlak göstereceğinizi söyleyeceğim. Şimdi malzemelerimiz, şu an duştan çıktığım için saçım böyle. Malzemelerimiz hemen gösteriyorum. Birincisi lip balm. Bu şekilde. İkincisi böyle bir ruj. Üçüncüsü dudak nemlendiricisi. Dördüncüsü de çilekli, böyle yani çilekli demeyeyim, ne olduğunu bilmiyorum, parlatıcı. Şimdi benim elimde bunlar var ama rujun aynısı olması bilmiyorum, bu renkte olması geçerli, bordo. Bu şekilde gösterebilirim. Bu şekilde. Şimdi ilk önce lip balm'ı sürüyoruz. Bu şekilde. İşte sürdüm. Bunun üstüne normalde bir fıs fıs buluyorsunuz. Yani fıs fıs demeyeyim. Şuradan getireyim bir dakika. Evet. Böyle bir fıs fıs kutusu buluyorsunuz. Benimkinin içinde kolonya olduğu için ben sıkmayacağım ama siz sıkın. Bu da yani içine su koyuyorsunuz. Kolonya falan yoksa içine su koyuyorsunuz. İsterseniz bu arada kolonya olmasına gerek yok. Su koyup bitirdiğimizde, bütün işlemler bittiğinde bunu sıkıyoruz. Ama ben bunu sıkamayacağım için, çünkü bu kolonya, sıkmıyorum ben şimdilik. Şimdi şöyle dudak parlatıcımız. Her yere yayılmamız gerekiyor ve çok sürüyorum ben. Çünkü daha çok parlak olmasını istiyorum. Zaten su koyunca yani Çinlilerin dudakları pasparlak oluyor.
Ve şimdi bundan sürüyorum. Durun bir dakika arkadaşlar. Bunu sürdük. Lip balm sürdük. Bunu da sürdük. Tamam, bu ikisi kaldı ve bundan mıydı? Ay kafam karıştı. Az önce hangisini dediğimi bilmiyorum ama bundan sürüyorduk. Ruj yani. Bu şekilde bordo. Yine söylüyorum. Ve ben bu ucuyla sürüyorum sadece. İsterseniz siz büyük böyle de sürebilirsiniz. Şöyle sürüyorum ben. Bu şekilde buraya koyuyorum. Şimdi sürmeye başlıyoruz. Çok fazla rengi geçmediyse bazen ben şöyle de yapıyorum. Ay kaymış. Böyle. İsterseniz şöyle de yapabilirsiniz. Şimdi ben bunu sürüyorum. Bu şekilde sürüyorum. Bu arada buradan bakarsak çok tatlı duruyor. Bunu sürmemiştik. Bunu da en son şöyle. Yayılsın diye, parlaklıkları yayılsın diye de bunu sürüyorum. Şimdi ben birazcık bundan sürüyorum bazen. Çünkü daha parlak olmasını sağlıyor. İsterseniz siz sürmeyin, isterseniz sürün. Benim elimde bu var şu an bu arada. O yüzden bunu sürüyorum. Nokta nokta koyuyorum. Sonra suyumuzu böyle sıktıktan sonra hazırız. Evet. Bitti. Görüşürüz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber benim güzel Çinlilerinki gibi olan parlak ruju göstermek istedim. Ben çok seviyorum bu yöntemi. Hem parlak oluyor hem de çok fazla böyle çok gösterici ruj olmuyor bu da. Bu şekilde. Bunun üstüne tabii siz su sıkıyorsunuz ve daha güzel oluyor. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Zil tuşuna basarsanız sevinirim. Bay bay.